Tüm bu tartım özelliklerini de ana bilgisayara kendi kablosuz ağı üzerinden aktarabiliyor.
Tolga abi bir yazılımdan da bahset.
Yazılımında iki versiyonu var. Bir basic versiyonu küçük işletmeler için hazırladığımız. Bir de pro versiyonu var. O pro versiyon 100 baş ve üzeri çiftlikler için hazırlandı. Çok daha kapsamlı. Basic versiyonda daha küçük 100 başın altındaki işletmeler için hazırlandı. Daha basit kullanımı. Özellikleri biraz daha kısıtlı ama küçük işletmelerin bütün işini görebilecek bir program. Pro versiyon dediğim gibi daha kapsamlı, daha özellikli. Büyük işletmelerde bu tür makinelerin bağlantısı için de girişleri çıkışları var. Özellikleri çok daha fazla Pro versiyon. 5000 baş, 10.000 başlık işletmelerde bile çok rahat kullanılabilecek bir program.
Peki abi daha önce sen programcı iken bu yazılımın olmadığını fark ettin Türkiye'de. Ve yazılıma başladın. Peki başlamadan önce sen yine bir yazılım üzerine araştırma yaptın mı? Böyle bir yazılım var mıydı?
Yaptık, yaptık, yapmaz mıyız? Bir sürü araştırma yapıldı. Bulunamadığı için biz oturup kendimiz yazmak zorunda kaldık. Basic versiyonla basit bir şey hazırlamıştık. Ama çok rağbet görünce mecburen daha mükemmelini yapmak zorunda kaldık. Çünkü yerli yazılım yok. Küçük başa uygun yerli yazılım yok yani.
Şimdi arkadaşlar belki basic'tir, şudur falan belki anlamayabilir de yazılımın içeriğinden biraz bahset abi.
Yazılımın içeriğinde hayvanın bütün şeyini, seceresini dökebiliyorsunuz. Hayvanın hastalık takibini yapabiliyorsunuz. Doğum takibini yapabiliyorsunuz. Süt verimini takip edebiliyorsunuz ve bunları grafik olarak da görebiliyorsunuz. Bu her iki versiyon için de geçerli. Pro versiyon dediğim gibi çok daha kapsamlı, büyük işletmeler için bu tür eklentileri de bağlayabileceğiniz özellikleri de var. El terminali mesela ağılda yaptığınız işlemleri otomatikman server'a aktarabiliyorsunuz.
Onu bir gösterebilir misin abi el terminalini?
O daha bitmedi o. Şu tür bir cihaz. Cep telefonuyla çalışıyor. Ağılda yapacağınız işlemi buradan seçiyorsunuz. Hayvanın kulak küpesini okutuyorsunuz. Okuttuktan sonra bu işlem otomatikman ana bilgisayara aktarılmış oluyor.
Şimdi abi hayvanları biz programa kaydediyoruz çip numaralarına göre.
Tabii.
Peki devletin verdiği çipleri okuyor mu bunlar?
Aynen. Bunların hepsini okur. Yeter ki elektronik küpe olsun. Elektronik küpelerin hepsini okur bu alet. Tarım Bakanlığı'nın Bunun mesafesi 35 santim.
Yakınlık, uzaklık fark ediyor mu? Yoksa hemen tuttuğun zaman
30-35 santimden hayvanın kulağındaki küpeyi okuyabiliyor. Bunun bir 10 santimlik versiyonu var. Bir de 2 santimlik versiyonu var.
şu alet okuyor değil mi abi?
Tabii okuyucu bu. Burada şeyi var, enerjisi var. Burada da programı var. Bu bir cep telefonu. Herhangi bir cep telefonu, Android tabanlı bir cep telefonunda bu program çalışıyor.
Ve burada yaptığınız işlemleri otomatikman server'a aktarabiliyorsun. Ana bilgisayara aktarabiliyorsun. Doğum yaptın mesela, gidiyorsun hayvanın kulak küpesini okutuyorsun. Buradan kaç hayvan doğmuş. Doğumu kaydet dediğin zaman hem yeni doğanlar için bir kayıt açıyor hem de o anne için de bir doğum kaydı yapıyor.
Geçen aradığımda abi Konya'dayım da demiştin. Konya'da niçin görüşmeye gittin?
Konya'da Bahri Dağdaş Araştırma Enstitüsü için gidildi. Bahri Dağdaş Araştırma Enstitüsü Küçükbaş Bölüm Başkanı ile görüşüldü. Onlar da bu programın geliştirmesinde katkıda bulunuyorlar. Küçükbaş yerli yazılım olarak yakında lanse edilme ihtimali yüksek.
Yani bizim artık dışa bağımlılığımız bitecek. Zaten yabancı dilde olduğu için çok az kişi kullanıyor bunu.
İnşallah.
Eğer Türkçe yazılım olursa daha fazla kişiye ulaşacak bu.
Tabii. Türkçe yazılım yok zaten.
Ve büyük işletmeler için, hatta küçüklerin bile büyümesine olanak sağlayacak bir sistem bunlar.
Tabii yani bu tür sistemler olmadığı için küçük başta işletmeler büyüyemiyor. Bu tür sistemler olduğu zaman işçilikten çok daha fazla kar edildiği için işletmeler daha hızlı büyüyebiliyor.
Abi bir de sayım modülü vardı yanlış hatırlamıyorsam senin.
Sayım modülü burada da sayım yapabiliyorsunuz ama tek sayım yapabiliyorsunuz. Sayım makinesi üçlü, beşli, onlu istediğiniz kadar kapıya sahip olabiliyor. O ayrı bir makine. O şu an burada değil. Bunda sadece tek kanaldan sayım yapabilirsiniz. Bu aynı zamanda sayım da yapabiliyor yani. Yaklaşık her saniyede bir hayvan sayıyor.
Zaten sürüsü şöyle 500 başının üstünde olduğu zaman tek tek saymak kaçırdığın da oluyor, şey de oluyor ama o dediğiniz sistemde
Bu kaçırdığı zaman küpesi düşmüş olan hayvanı da uyarıyor. Işıklı, sesli uyarı yapabiliyor. Mesela hayvan meraya çıkmış ama küpesini düşürmüş merada, geldiğinde buradan geçtiği zaman küpeyi okuyamadıysa ve buradaki optik gözleri sayesinde hayvanın geçtiğini algıladığı zaman burada siren ötüyor. O hayvan küpesiz diye uyarı veriyor. Ve bu sayımları otomatikman da işte şeydeki bilgileri de cep telefonunuza gönderebiliyor.
abi sen sana zahmet bunu bir açılır kapısını falan bir gösterir misin? Yeniden bir bunun şeyi anlatırsan işte koyun nereden giriyor, nereden çıkıyor. Arkadaşlar küçük bir aküsü var.
Şu an tabii bu hazır değildi.
Sonra buraya bağlanacak aküler. Şu anda tam demo aşamasında değil mi abi şu anda?
Tabii tabii. Daha bitmedi bu kısmı. Bu şekilde hayvanı içeriye aldıktan sonra tartımını yapıyor.
Arkadaşlar hayvan girdi. Karşıdaki kapı kapalı. Şu anda tartılıyor. Öyle farz edin. Girdi hayvan. Kapılar kapalı. Tartıldı.
Tartıldıktan sonra ağırlığına göre
Bu sistem abi otomatikmen bilgisayara aktarılıyor.
tabii aynen. Buradaki tartım bilgisini hemen bilgisayara aktarıyor. Ayarladığımız ağırlığın üstündeyse bir kapıdan, altındaysa başka bir kapıdan bu taraftan çıkarabiliyor.
Atıyorum şu anda istediğimiz ağırlıkta değil.
Bu taraftan çık.
Otomatikmen ayırdı.
Ondan sonraki hayvan girdikten sonra da işte diyelim ki istediğimiz ağırlığa geldi.
Arkadaşlar kapıda çok az bir ses var. Aynı elektrikli bisikletin sesi var ya, onun gibi. Şu anda düşük ağırlıktaysa başka bir yere, farklı bir ağırlıktaysa başka bir yere. Güzel bir şey yapmış abim. Program da artı güzel. İncelemenizi tavsiye ederim. Kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü bizim hayvancılığın geliştirilmesi için bu tür sistemi, teknolojiyi kullanmamız gerekiyor. Tolga abim yaklaşık 5 yıldır bunun üstündesin abi.
Evet.
Tanıştığımızdan beri ilk tanışmamız bu şekilde olmuştu. 5 yıldır kendisi çalışıyor sağ olsun. İleride ben inanıyorum buna. Kesinlikle Türkiye'deki tek yazılım olacak bu. Küçükbaş üzerine. Ve daha da geliştirileceğine de inanıyorum. Çünkü üniversiteden de destek gelmiş bu yönde. Çalışma yapılıyor. Az önce zaten sizden bir saat önce falan görüştüğümüzde de Tolga abim şey diyor, sorguya çektiler beni resmen <laughs> diyor. Nasıl olur? Daha da geliştirilmek için uğraşılıyor. Tolga abi şu anda sen mesela bir de hayvancılık yapıyorsun kendin emekli olduktan sonra.
Tabii tabii.
Tolga abimin orada güzel bir ızgaralı ahırı var. Hayvanları da birazdan hemen çekip geleceğim ben.
Aynı zamanda biz çobanlık da yapıyoruz.
Yani bilgisayar programcısı bir çoban, emekli bir çoban. Arkadaşlar yaşı çok genç değil mi? Yani emekli olmuş ama <laughs> Allah nazardan esirgesin.
Tevellüt 68.
68'li maşallah. Abi eline koluna sağlık. Gerçekten mükemmel bir şey olmuş. İnşallah diğer üretici arkadaşlarımız bunu görürler. Bir yardımcı da olurlar inşallah bunun gelişmesi için, geliştirilmesi için, pazarlaması için de inşallah yardımcı olurlar. Arkadaşlar biz bunu ne kadar tanıtırsak bunun fiyatı düşecek yani gerçekten. Çünkü belli bir seri üretime geçilecek ileride inşallah. Seri üretime geçtiği zaman fiyatlar gerçekten çok düşecek. Abi bir de fiyatlarından sana zahmet.
Bu ikili kapının fiyatı 22 bin liraydı sanıyorum.
Özel değilse.
Ama yani adet
Sistemle, sürü sistemiyle, programla falan her şeyle beraber mi abi bu?
tabii tabii dahil. Yani ama bu 10 bin liralara kadar düşebilecek bir sistem. Çünkü her tarafı mekanik aksam, elektronik aksamda çok fazla bir şey yok. Bir tane yapılınca, iki tane yapılınca farklı fiyat, 50 tane yapılınca farklı fiyat çıkacaktır yani.
Arkadaşlar ben yurt dışındaki sistemleri araştırdım biraz. Sadece yazılımı zaten abimin dediği fiyatın çok çok üstünde. Sadece yazılım. Bu
Üçte bir bu söylediğim pahalı olan fiyatlar ithal cihazların üçte biri fiyatı.
yani program artı abi. Ben programdan kastediyorum.
Tabii tabii tabii.
Sen de sonuçta
Programda bir şey yok zaten ya. Yani 22 bin liranın 2 bin lirası program yani.
Arkadaşlar görüyorsunuz mükemmel bir şey. Yani bence 100-150 baş olan hayvan olan bile bunu alabilir. Çünkü en büyük şeyimiz bizim kaybımız kilo, tartı. Biz zaten İç Anadolu bölgesinde olduğum için ben genellikle hep kuzularımızı ayakta satıyoruz. Kilo bazını imkanı yok, tartarmıyoruz. Tarttığımız zaman ne kaybettiğimizi ne kazandığımızı görebiliyoruz. Yani yem tasarrufu olsun, şu olsun, bu olsun her şeyi görebiliyoruz. Abimin yaptığı yazılım süt oranlarını bile ölçüyor. Abim burada lakun hayvan besliyor, süt hayvanı. Hayvanları da gördüm ben. Birazdan sizin için de bir çekim yapacağım orada. Her şeyle kendi ilgilenmiş. Artık kaynakçılığı almış eline, işte ne bileyim çobanlığı almış eline. Her şeyi kendi yapıyor. Tabii bu işleri yapan arkadaşlarımız var. İşte padok sistemi falan kuran arkadaşlarımız da var. Kesinlikle Tolga abiyle görüşmelerini ve bence yani ortaklaşa bile çalışabilirler. Sonuçta bu ticaret, gerçekten de büyütebilirler ticaretlerini. Yani imkanım olsun bugün ortaklık bile teklif ederdim ben Tolga abiye ama imkanım yok. Ama imkanı olan arkadaşlarımız var. İşte İç Anadolu'da Bülent Yaşar var. Karadeniz'de Cengiz Çaylı abim var. Cengiz Çaylı ve Bülent Yaşar özellikle. Osman Tanju Güner abim de var. İzleyebilir belki. O da görebilir. Bu sistemleri daha da geliştirebilirler. Çünkü bu bir ağ arkadaşlar. Yani hayvancılığın büyümesi için, gelişmesi için hem ticaret ağı hem de dostluk ağı kurulup böyle yerlere daha da büyütülebilir yani. Abi son olarak demek istediğim bir şey var mı?
Sağ olasın.
Allah'a emanetsin abi.